Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Zaman zaman video çekmeye fırsat buluyorum ama biliyorsunuz ki özel danışmanlıklarımız devam ediyor. Bunların hepsi kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden sadece yazılı olarak iletişim kuruyorsunuz asistanımla. Ee, geri döndürme çalışmaları, ee, üçüncü kişileri aradan çıkarma, e, ilişkide enerji yükseltme, yıldız yükseltme, bağlama, nazardan koruma veya nazardan çık-, nazar çıkarma, büyü var mı, işlem var mı, bakma ve bozdurma gibi birçok çalışmalarımız mevcuttur. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri de WhatsApp üzerinden dönüş alabilirsiniz. Çalışmalarımızda yüzde doksan dokuz sonuç gözlemlemekteyiz. Buradaki açılımlarda da sizler abone olarak, videomuzu beğenerek ve e, bir yorum bırakarak niyetlerimize dahil olabilirsiniz. Ben kolektif açılımlarımı da emeğime saygı duyan, ben de benle enerjisel uyum yakalayan bütün gönül dostlarıma niyetleniyorum. Evet, güzel bir açılım yapacağız. Bu açılımda aklımdaki kişi bu gece yatmadan önce veya kendinle baş başa kaldığında bana dair hangi duygular, hangi düşünceler ve ruh halinde genel olarak neler var, bunlara değineceğiz. Evet, sizler niyetlerimize dahil olurken ben de ilk önce aklınızdaki kişiden sizin adınıza birkaç cümle almak istiyorum. Karşınızda olsaydı ya da sizi arasaydı şu anda sizlere neler söylemek isterdi diyelim. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Bakın ne kadar çelişkili bir cümleydi. Tabii devam edeceğiz. Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor ve senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı istiyorum dedi. Burada ne dikkatimizi çekti? Şimdi aramıza üçüncü kişilere dahil ettiğim için özür dilerim. Aslında aldatmıyorum ve aldatmadım derken üçüncü kişi demek ki burada ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var dediği bir durum var. Bu nedir? Kişinin ailesiyle problemleri. Yani üçüncü kişi aldatmadan ziyade aile, çevre, sosyal arkadaş, iş arkadaşları gibi durumlarla alakalı bir üçüncü kişi mevzunuz var. Ailesi sizi istemiyor olabilir.
Ailesi sizi tanımıyordur ama ilişkinize onay vermiyor ya da bu kişinin ilişki yaşamasına, evlilik yaşamasına onay vermiyor olabilir. Çevresi onay vermiyor olabilir. Burada anlatmak istediği çok net. Ben seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Çevremdeki insanlar ya da ailemle ilgili sorunlarım var. Bunları üçüncü kişi olarak aramıza dahil ettim. Üzgünüm. Önce onlarla ilgili çözümler bulmam gerekiyor demek istermiş. Peki o halde ben kısaca bir de bugünkü ruh haline, şu anki ruh haline bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjilerinde bir bakalım sizlerle nasıl bir ruh hali içerisinde ilerliyor diyebilirim. Şimdi gönül dostum, aklındaki kişinin ruh haline baktığımız zaman hüzün var sanki biraz. Ağlamak istiyor çünkü ferahlamak ve temizlenmek için gözyaşı dökmeye ihtiyaç duyuyorum. Gözyaşı dökmeliyim. Bunlar, bu gözyaşları belki benim bazen susamış dudaklarıma çarpar da en azından derdimin sözcüsü olur dediği bir süreçte. Ruh halinde çok karmaşık seçimleri var. Yani bir seçim vermesi gerekiyor. Bir seçim yapması gerekiyor. Bir karar vermesi gerekiyor. Bunun için de e, önünde gideceğim birkaç yol var diyor. Yani birkaç seçeneğim, birkaç yolum var. Benim için hangisi iyi, hangisi doğru veya bu seçeneklerden hangisi beni artıya çıkarır, buna dair bir kafa karışıklığı yaşıyorum dediği ruh hali var. Bundan dolayı da biraz gözyaşı dökmek, birazcık içindeki sıkıntıları atmak, ferahlanmak, temizlenmek, en azından hani ağladığı zaman bir şeyleri e, içinde tutmak istemiyor. Şimdi çok ketum bir karakter, çok ödün vermeyen bir karakter. Kendinden, işte gözyaşlarından, eylemselliklerinden, belki duygusal ve düşüncesel durumlarından çok da taviz vermek istemeyen, vermeyen, ödün vermeyen bir yapıdaymış ama artık bazı konularla ilgili bir çözüm odaklı, bir karar verme, bir seçim yapması gerektiğine inandığı bir ruh hali var. Ruh halinde başarı var, zirve var. Hep hayatına, işte bakın burada da bir kara kedimiz var. Hayat, hayatında e, engel olanlar, hayatında iş alanında ya da zirve ve başarı diyebileceğimiz her alanda kişinin e, önünde engel olan kara kediler var. Öyle ki çok ayağını kaydırmaya çalışmışlar. Çok araya fitne, fesatlık, fücurluk sokmuşlar ve çok olumsuz kişinin üzerinde negatif enerjiler bırakmışlar. Ama kişi hala ruh halinde başarı odaklı. Amacıma ulaşmak istiyorum. Ve biliyorum ki pes edersem hayatımın dönüm noktasındayım. Zirve ona ulaşmam için çaba istese de biliyorum ki en tepede beni bekliyor. Ben zirveye çıkmalı, ben başarıma başarı katmalı ve ben bir noktada kendimi bulmalı, kendimi yeniden inşa etmeli ve bir şeyleri artık başarabilmeliyim. Bir şeylerle ilgili artık nasıl denir, netlik kazanabilmeliyim dediği bir süreci üzerinde hakim diyebiliriz. Kişi bundan kaynaklı artık ne kadar ona olumsuz enerji saçan olursa olsun, ne kadar onun hayatında ve gündeminde negatif enerji yüklü insanlar, kara kediler olursa olsun başarı, zafer, istikrar içerisinde ilerlemek istiyor. Zirveye, en tepeye çıkmak istediği bir ruh hali de var. Ruh halinde anlaşmalar var, değişimler var, sözleşmeler var, yeni adımlar, yeni kariyer, yeni bir ortam, yeni bir iş, yeniden hayatı düzene koymak, değişim getirecek, güç ve kudret getirecek her konuyla ilgili adımlar ve eylemsellikler istiyor. Hayatında güneşi açtırmak istiyor. Hayatında neşe ve mutluluğu kapısına çekmek istiyor. Hayatım aydınlanmalı. Belirsizlikler netleşmeli. Artık yöneten olarak, hayatımı yöneten olarak direksiyon başına geçmem gerekiyor. Hayatımı kontrol almam gerekiyor. Hayat benim, yaşam benim. Evet, hayatımın birçok alanında çevresel veya ailesel sıkıntılar yaşamış olabilirim. Yaşıyor hala da olabilirim. Birilerinin müdahalesi, birilerinin baskısı ben de hakim olabilir ama bu hayat benim. Bu hayatı ben bir noktada artık nasıl şekillendirmem, nasıl yaşamam gerekiyorsa o şekilde yaşamak istiyorum. O şekilde hayatımı düzene sokmak, o şekilde hayatıma güzellikler katmak istiyorum. Bunun için değişime ve güce, kudrete açığım dediği, hayatına aydınlık, ferahlık ve ee, belirsizlikleri bitiriyor olarak devam etmek istediği ruh hali var. Uzun zamandır yıkımlar yaşamış, yükselmesine engel olan, gücüne güç katmasına engel olan yıkımlar yaşamış. Sınırlarını aşamamış, kendi benliğini ortaya koyamamış. Bazı konularda akıl yürütüp de bazı konularda kararlar verememiş. Şimdi yükselmek istiyor. Aşk, iş, kariyer, para, sağlık, aile, her konuda bir düzen yakalamak, her konuda bir istikrar yakalamak ve bu istikrarı yükselerek hayatında devam ettirmek istediği bir ruh hali de kişinin bugün gündeminde hakimmiş diyebiliriz. Evet, anlık ve güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin ruh haline baktığımızda ruh halinde şu anda bunlar hakimdi. Peki sizlerle bir bakalım. O halde ee, bu gece dediğimiz gibi şöyle bir kameramızı yapalım. Bu gece neler düşünüyor, neler hissediyor, hem size dair hem genel olarak aklında, fikrinde aklınızdaki kişinin neler hakimmiş. Bir kere bakın, bir mutsuzluk, bir vicdan azabı, bir huzursuzluk, bir e, vicdanının, içsel dünyasının rahat olmadığı durumlar bir kere bariz bir şekilde bu kişinin Ee, bu geceki gündemi arasında yer alıyor diyebiliriz. Mutsuzluklar, belirsizlikler, karamsarlıklar, uyuyamıyor. Başını yastığa rahat bir şekilde koyamıyor. Vicdanının huz- vicdanı huzuru unutmuş. Kalbini kırdığı ve incittiği her şeyi ve herkesi çok fazla bu gece düşünüyorum dediği bir noktada. Bakın bu gece çok dalgın ve düşünceli. Merkezi bir kere çok dalgın ve düşünceli bir psikoloji, çok düşünceli bir halde. Neden biliyor musunuz? Yapamadıkları ve eksikleri, kendinin eksik kaldığı durumlar. Bakın bu duygu, bu hissiyat bu gece onu çok fazla tesiri ve etkisi altına kalmış, almış. Çok kalbinizi kırdığını, çok incittiğini, sizi incittiğini ve yüreğinize yaralar verdiğini, bu da onu çok huzursuz ettiğini, kendi ilişki içerisinde, birliktelik içerisinde tembellik yaptığını savunuyor. Yani bu ilişki için hiçbir çaba yok. Bu ilişki içerisinde tabiri caizse bir yan gelip yatmışlık enerjisi var. Bir şeyleri olduramamış, bir şeyler için daha doğrusu olduramamış da eksik kalır, çaba vermemiş, çaba göstermemiş. Hep bir şeyleri eksik, hep bir şeylerde armut piş, ağzıma düş. Çaba yok, emek yok, niyet yok. Ee, hep hamle sizden, adım sizden veya işte bazı konularda yetersizlik var. Bu da sizde bir üzüntü ve kalp kırıklığı bıraktığını ve bundan kaynaklı kendisinin de bu gece özellikle vicdanının pek de rahat olmadığını, kendini sorguladığını, uyuyamadığını, uykularının bölündüğünü ve e, yüreğinin kendisinin de acıdığını ve keza kendisinin de gözyaşı döktüğünü savunduğu bir duygu ve düşünce içerisinde. Çok fazla kavuşma niyetine girmiş. Birleşmek, kavuşmak, ilişkinin tekrar enerjisini, yıldızını yükseltmek istemiş. Ama bunu tek başına becerememiş. Çünkü kendi dünyamda çok kayboldum. Büyük bir karanlık, büyük bir hiçlik içerisindeyim. Bir insanın hayatı karanlık olur mu? Bir insanın hayatında her şey karamsar olur mu? Bir insan hayatından zevk almaz, mutlu olmaz, yüzünü güldürecek bir şey bulamaz mı? Tam olarak böyle bir noktadayım. Kavuşup aşkı canlandırmak, yıldızını yükseltmek, ilişkimdeki eski uyumu, enerjiyi ve frekansı yakalamak istiyorum. Ama kendi dünyamda da büyük bir kaos ve büyük bir karanlık içerisindeyim. Bu beni dalgın ve düşünceli bir halin içerisine itiyor dediği bir düşüncesi, düşüncede. Ama ne olursa olsun an ve an takip ediyorum diyor. Engellemiş olabilir. İletişimsizlikler aranızda.
olabilir, kopukluklar olabilir. Ortak arkadaşlardan bilgi almaya çalışıyor. Fake hesaplarla takip etmeye çalışıyor. Olduğunuz yere, mahallenize, iş yerinize kalkıp geliyor. Bir şekilde gözlemliyor uzaktan uzağa. Ama an ve an seni takip ediyorum. Ee, an ve an gözüm üzerinde dediği özellikle bu gece bir durum söz konusu. Çok dalgın, çok düşünceli dediğimiz gibi, çünkü yaşanılan ayrılığı anlamlandıramadığı, kendi de bitirmiş olsa, sizden de bitmiş olsa niye yaşadık bunu deyip de bir cevap bulamadığı bir süreci var. Hoş, sizin ondan gittiğinizi düşünüyor. Sizin ona sırt döndüğünüzü düşünüyor. Şu anda o da bitirmiş olsa bu ilişkiyi, siz de bitirmiş olsanız şu anda siz ondan gittiğinize inanıyor. Yok diyor, bana sırt döndü diyor. Beni tamamen sildi dediği bir düşünce içerisinde ve kişi bakın bu gece bu yüzden bunun eksikliğini ve noksanlığını da çok net bir şekilde hissediyor diyebilirim. Ödün vermemiş, hep bir ikilemde kalmış. Hep kişinin kararsızlıklarını, tutarsızlıklarınızı görmüş, tutarsızlıklarını görmüş olabilirsiniz. Bana adımlarında net değildi. Ne istediğini bir türlü anlamadım. Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Bu bile belli değildi. Benimle ciddi düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Bunu bile anlamadım. Bir vardı, bir yoktu. Varlığında bana bir şey katmıyor, yokluğunda bana bir şey katmıyordu diyor iseniz tam yerindesiniz. Kişi tam olarak böyle bir kararsızlık ve belirsizlik içerisinde. Hep bir dalgalı deniz ilişki, inişi, çıkışı var. Bir günü ise bir gün kötü. Bir gün tam beni seviyor, tam beni istiyor, artık benim için çaba gösterir dediğiniz noktada öbür gün ciddi bir iniş, ciddi bir kopukluk, ciddi bir ya da sizde soru işareti ya da bir acaba bırakmış. Şimdi bunları düşünüyor. Ödün vermediği, veremediği, tutarlı davranamadığı her türlü konu ve durum sizde kuşku ve şüphe yarattığını savunuyor. Sizin içinizde çok ukde bıraktığını, sizin içerinizde çok kuşku ve şüphe yarattığını düşünüyor. Size çok samimi gelmediğini, aksine eksik kaldığını ve bazı konularda ödün vermediğini, şu anda ona karşı asla güvenmediğinizi, ona karşı kuşku ve şüphe barındırdığınızı da düşünüyor diyebilirim. Son olarak kişinin bu geceki duygu ve düşüncelerinde bir öfke patlaması var.
Özlemden kaynaklı, adım atamamaktan kaynaklı, bir şeyleri oldurmak isteyip de olduramamaktan kaynaklı bir acı, bir öfke patlaması var. Ee, çok özlemiş. Aranızda bir şeylerin kuruduğunu, yıprandığına inansa da çok özledim. Kuruyan dallarımız çiçek açar mı? Tekrar olabilir miyiz? Tekrar filizlenebilir miyiz? Bunu düşünüyorum. Ve ben seninle yeniden var olmak, bu ilişkiyi yeniden birleştirmek, yeniden var etmek istiyorum. Kendime kızdığım, kendime öfke duyduğum çok fazla durum ve konumda var dediği bir duygu ve düşünce içerisinde ilerliyor diyebiliriz. Evet, anlık olarak aklınızdaki kişinin güncel ruh hali ve enerjisi, duygu ve düşüncesi bu yöndeydi. Kolektif olduğu için sizlere hangi cümleler, hangi kelimeler uyduysa onları sevgili hayatınıza aldım, kabul ettim diye yorumlara sabitleyin ki enerjimize aktif dahil olun. Takip edenler zaten dahil oldular bile. Evet, birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bir de günün olumlama cümlesi seçelim. Olumlama cümlesini bilmeyen gönül dostlarım için şöyle söyleyelim. Üç tane olumlama cümlesi. Bunları gün içerisinde tekrarladığınızda hayatınıza nasıl da güzellikler geldiğini ve söylediğiniz cümleleri hayatınıza nasıl çektiğinizi göreceksiniz. İster bir sayı tutabilir, isterseniz sayı tutmayıp üçünü de dinleyip alabilirsiniz. Üçü de eminim ki güzel cümleler olacak. Bir numara olumlama cümlen. Kendime karşı nazik davranıyorum. Bunu gün içerisinde bir söyle bakalım. Nasıl hayatında güzellikler olacak. İki numara olumlama cümlen. Ben eşsizim. Kendi kıymetini bilmende fayda var. Ve üç numara olumlama cümlen başardıklarımla gurur duyuyorum oldu. Sen hangisini seçtin? Yorumlara bir sabitlersen biz de görmüş oluruz. Ne diyoruz? Uyanları sevgiyle aldık, kabul ettik. Uymayanlara da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik. Bunlar kolektifti. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda WhatsApp numaramız var. Yazıyorsunuz, iletişim kuruyorsunuz. Tarot bakımlarımız, katina bakımlarımız, yüzde yüz sonuç veren ev aşk açılımlarımız dışında çalışmalarımız da mevcuttur. Geri döndürme, bağlama, varsa üçüncü kişiler, aldatma, ihanet, aile, para, ne varsa engelleri ortadan kaldırma. İlişkinin enerjisini tekrar yakalama, ilişkinin yıldızını tekrar yakalama, e, nazar büyü, bunlardan korunma, varsa bozma gibi birçok çalışmalarımız mevcuttur. Sadece yazılı olarak iletişim kurup bilgi alıyorsunuz. Randevularınızı dilerseniz aynı gün içerisinde de oluşturabiliyorsunuz. Takip eden, videomu beğenen ve yorum bırakan herkese şimdiden şifa olması ümidiyle. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.